Sana ne Erhan Davut Tataroğlu'nun durumundan? Ölümlü dünya işte. Herkes bir gün ölecek kardeşim.
Tuncay abi, Polat abi soruyor. Yoksa tabii ki ölsün. Yaşadığı kadar yaşadı. Az saltanat sürmedi.
Durumu berbat. Hala nasıl hayatta kaldığını anlamış değilim. Kurşunlar her yerini parçalamış. Yoğun bakımda. İnşallah sabaha çıkmaz.
Peki abi. Aynen böyle söylerim.
Söyle kardeşim. Fıstık gibi daha açmamış gonca güller ölüyor. Kan emici vampire mi üzüleceğim?
Aman Hüsnü abi. Sen Tuncay abiye mukayyet ol. Çok mutsuz, çok.
Çok normal, çok Erhancığım. Sen merak etme. Ama hepimize ders olmalı Tuncay Bey'in hayatı. Her şeyi ertelersen, bir gonca güle bülbül olmazsan, şöyle dolu dolu seni seviyorum Allah'ın emri peygamberin kavliyle demesen, olacağı bu efendim.
Boş boş konuşma Hüsnü. Gül solmuş, gülü soldurma diyorsun. Zamanında söyleseydin ya be adam.
Hep söyledim. Yine söylüyorum. Hep de söyleyeceğim.
Ne söylüyorsun be adam?
Bu dünyaya bir kere geldik. Niye geldik?
Senin gibi ruh hastalarını tedavi etmek için.
Geçiniz efendim, geçiniz. Sevmeye, sevilmeye geldik. Ne güzel diyor şair. Bu dünya kimseye kalmaz.
Kardeşim sen çıldırdın mı? Delirdin mi? Ben şimdi ne yapayım? Kızı taşın altından kaldırıp seni seviyorum mu diyeyim?
Bırakın taşı maşı, taşın altına elinizi koyun Tuncay Bey. Yeni Leyla ile Mecnunlar, Kerem ile Aslılar, Yusuf ile Züleyhalar, Tuncay ile Asular, Hüsnü ile endam yaratmaya var mısınız?
Varım ulan, varım.
Efendim Polat Alemdar haber yollamış. Adamını bırakmazsanız saat başı bir Amerikalı ajanı öldüreceğini söylemiş.
Blöf yapıyor.
Öğrendiğimize göre şu anda müsteşarlık binasına girmek üzere.
Bize ne?
Üst düzey görevlilerimiz orada toplantı halinde.
Bu geri zekalılar bilmezler Polat'ı. Kendilerini öldürtürler. İsrailli dostumuzu buraya davet et.
Emredersiniz efendim.
Türkiye'nin güvenlik paradigmalarını değiştirmesi lazım.
Bununla ilgili çalışmalarımız var. Hem kurumlar yapımız bozuk, hem zihniyet yapımız.
Ne gibi çalışmalarınız var?
Türkiye'de önlemler silahlı güçle alınır. Bu eski teknoloji. Artık yeni teknolojiye geçip ileri teknoloji kullanmak istiyoruz. Özellikle dinleme konusunda sizin desteğinizi istiyoruz. Son yıllarda çoğu olayları ileri teknoloji kullanarak engelledik.
Özellikle darbe teşebbüslerini.
Yok. Onları daha çok sizin desteğinizle engelledik. Üstelik İsrail'in muhalefetine rağmen.
Yürü. Çök.
İndirin silahlarınızı. İndirin dedim.
Çök.
Siz şimdi dünyayı, bölgeyi, Türkiye'yi dizayn ediyorsunuz ya. Önce şu benim sorunumu çözün, sonra ne yapıyorsanız yapın.
Polat Alemdar ne yaptığını zannediyorsun?
Gördüğünüz gibi elimde bir bomba var. Bir de silah. Aron Feller elinde tuttuğu Türk ajanını bırakmazsa bu odadaki herkes ölecek.
Aron Feller bu odadakilerin ölmesine sevinir.
Yok, bunların kanları değerlidir. Memati!
Efendim usta.
Bayrakları al, kanlarıyla kirletmesinler.
Aron Feller adamımı teslim edecek.
Ben size Davut Tataroğlu konusunda ne söyledim?
Bunu bana ne soruyorsunuz? Davut Tataroğlu'nu Polat Alemdar'ın adamı vurdu. Gidin hesabı ondan sorun.
İyi o zaman. Bırakayım Polat Alemdar sizin üst düzey istihbaratçınızı öldürsün. Değerli dostum, benimle oyun oynamayın. Ben İskender'i de sizi de yaptıklarınızı da çok iyi biliyorum. Bugüne kadar yaptıklarınız bana zarar veriyordu. Ama bundan sonra yapacaklarınızı desteklerim. Eğer sizinle anlaşabilirsek.
Ben her zeminde sizinle anlaşmaya hazırım. Ama siz İsrail'in çıkarlarını küçümsedikçe sizinle uzlaşma ihtimalim yok.
Ben İsrail'in çıkarlarını küçümsemiyorum. Aksine önemsiyorum. Biz olmasak sizin izlediğiniz politikalar yüzünden İsrail'de yaşamak isteyen bir tane Yahudi kalmaz.
Onlar istemedikçe İsrail'de bomba patlayacak. Dünyanın hiçbir yerinde güvende olamayacaklarını anlatabilmek için öldürmediğimiz adam kalmadı. Gerekirse yenilerini de hiç çekinmeden öldürürüz. Siz yanlış siyaset izliyorsunuz.
Ne gibi?
Biz Türkleri 200 yıldır bu kitaptan uzak tutmak için uğraştık. Bütün çabamızın sonunda Türkler içlerine döndüler ve çevresindekilere düşman oldular. Biz bu sayede Arapları yendik. Türklerle birlikte olan Arapları 1000 yıl kim yenebilmiş? Siz onlara yeniden bunu vaat ediyorsunuz.